Ve, ve şimdi Necla Nazır bizlerle birlikte.
Evet, şu anda efendim Necla Nazır e, canlı yayında.
Buyurun.
Necla'cığım başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol Yasemin. Sen benim çok eski bir dostumsun, arkadaşımsın. Ee, ben şu an yalnızca acımı yaşıyorum çocuğumla birlikte. İlginize çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra hiçbir programa katılmayacağım. Lütfen anlayışınıza sığınıyorum ve lütfen beni aramasın hiçbir magazin, hiçbir televizyon programı. Ben gereken bütün açıklamaları yaptım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim e, Necla'cığım.
Teşekkür ederim.
Başın sağ olsun.
Sağ ol Yasemin.
Gerçekten e, üzüntünü anlıyoruz.
Çok teşekkürler. Türkiye'nin başı sağ olsun.
E, e, kırmadığın için de teşekkür ediyorum. E, sevgiyle öpüyorum seni.
Ben de canım. Allah'a emanet.
E, sağ olasın canım benim.
Sağ ol. Sağ ol Yasemin. Allah'a emanet canım.
Sağ ol canım sen de.
Yani
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum.
çok teşekkürler.
Necla Nazır sabahtan beri yüzlerce kanalın, yüzlerce programın kendisini aradığını ve hiçbirine çıkmadığını söylemişti. Demek ki eski dostluklar böyle bir şey.
Evet.
Beni kırmadı ve canlı yayında siz de duyduğunuz gibi efendim ilk kez T G R T Haber'e bağlandı. Bu olayların üzerinden sonra Necla Nazır canlı yayına ilk kez bağlandı ve yaşananları anlattı.